Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bugün bir adet M S iki yüz otuzumuz var, stil. İcikle açık. Ne yaparsak yapalım çalışmıyor. Buna bakacağız. Bakalım sorunu neymiş. Öncelikle burayı açıyoruz. Bujisine bakacağız. Bujiyi yeni taktım, sıfır. Ateşleme olup olmadığına bakacağız şimdi. Ateşleme çok zayıf geliyor arkadaşlar. Bunun için yapmamız gereken manyeto yuvasını, elektronik manyeto yuvasını açıp ayarlarına bakmak. Evet arkadaşlar. Şurada bizim manyeto yuvamız var. Bakın arası açık. Buranın arası arkadaşlar bildiğimiz A dört kağıdını ikiye katlayıp, yani iki kat halinde buraya ayarlamak. Yani şu araya A dört kağıdını iki kat olarak koyup bu manyetoyu kasnağa yaklaştırmak. Evet, şimdi her şeyiyle topladık. Bir daha bakalım çalışacak mı arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, bujinin ateşlemesi zayıftı. Benzin geliyordu. Buji yeni.
Sadece ateşleme zayıf olduğu için ateşleme yapmıyordu. Yani benzini patlatamıyordu. Biz de buradan manyeto yuvasından manyetoyu e, elektroniğe, elektronik bobine yaklaştırarak ateşlemesini güçlendirdik. Ve bu şey, bu sayede arkadaşlar motorumuz rahat bir şekilde çalıştı arkadaşlar. Bununla ilgili e, yorumlarınız olursa, sorularınız olursa bana yorumlar bölümünden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışırım. Ayrıca Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Özdemir Usta Instagram hesabımdan. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın.